Merhabalar. Üniversitemizde yer alan öğrenci toplulukları ile ilgili bilgi almak için İnönü Üniversitesi web adresi üzerinden İdari, Daire Başkanlıkları, Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı butonuna tıklıyoruz. Açılan sayfada alt menüde yer alan Öğrenci Toplulukları butonuna tıklıyoruz. Burada yıl içerisinde öğrenci toplulukları ile ilgili gerekli duyurular, öğrenci topluluklarının neler olduğuna dair bilgiler alabilirsiniz. Üst menüde yer alan Öğrenci Topluluklarımız butonuna tıkladığımızda üniversite içerisinde yer alan bütün topluluk isimlerini görebilirsiniz.